Ya eyvallah abi de hani uzaklaşmak istiyordun? Az tutuşun diye dedim.
Bak unuttum zannetti ama şimdi aklıma geldi. Geçen gün sen burada şarkı falan söylüyordun. Bir kızdan falan bahsediyordun. Hayırdır?
Aa, harbi lan.
Evet, Bade de değilmiş o kız. Kim?
Hayalet sevgilim mi?
Şarkının yarısında çıktı o da senin gibi.
Aa. Kimmişti ki?
Boş verin ya. Konu kapandı zaten. Bir daha da açılmayacak.
Üzülme be babuş. Bak bana. Medeni halim sap. Dert yok, tasa yok. Ciddi taliplerimi bekliyorum.
Ee, Kate yaptın lan sen?
O, o başka şimdi. O, o devlerin aşkı. Bir nevi büyük ünlü uyumu. Coming soon. One Kate. One Oğuz. True love.
Abi anladım.
Oğuz. O değil de biz bu Bade'ye ne yapsak ya? Hepimizi yedi bitirdi.
Vallahi sorma bacım su ya. Bunca yıllık teknik servisin böyle büyük arıza görmedim ya. Hatun manyak. Arızalıkta Everest. Korkulur o abladan ha.
Şöyle bir şey var. Siz çok yakınsınız ya. Yani nasıl desem biraz kıskanıyorum. Böyle her dakika dip dibesiniz falan olmuyor.
Kızgın üçü yalatacağım ben ona.
Ne?
Kızgın üçü yalatacağım.
Bu ne? Son zamanlarda hep görüyorum.
Romantizmde son nokta, sınır nirvana. Patlayan aşk kutusu.
Yani?
Yani şöyle ki... Kapak açılınca kutu masaya yayılıyor abi. Her parçada ayrı sürpriz. Parfüm, gül, illaki çikolata. Yüz dilde seni seviyorum. Bir de bir dolu fotoğraf. Ama hatun kişinin olmadığı zamanların fotoğrafları. Ablamızın fotoğrafları sonradan yapıştırılmış o anlara. Yaşamımda hep sen eksik misin hesabı.
Ah, romantizmden benim ciğerim soldu ya. Bileklerimi keseceğim artık.
Bak bir de bu kutunun şöyle bir olmazsa olmazı var. Mavi gül. Mutlaka mavi gül.
Mavi gül.
Ha? Organik değil abi. Basıyorlar rengi. Tamam mı? Bir de şey var böyle, e, kağıtta yazılı maddeler var. Anladın? E, mavi gül şu yüzden, çiçek aldım şu yüzden gibi. Ama bütün böyle patlayan kutularda hep aynı muhabbet.
He ya, bir de açıyorlar böyle canlı yayında gözümüze gözümüze yalak hesabı.
Aynen.
Peki. Bu kutu ne zaman hazır olur?
Ya sen iste yeter ki bir saate yapıştırırız da hayırdır? Hani kız mevzusu kapanmıştı oğlum.
Bu senin Bade.
Ali, gerçekten böyle bir şeye gerek yok. Yani alt tarafı bir oyun.
Bakıyorlar. Bir işe başladık. Tam yapalım değil mi? Aç istersen. Bir saniye, bir saniye. Olay bu. Canlı yayın. Hem de kafalarda soru işareti bırakmayız değil mi?
Peki. Mavi gül.
Oku istersen.
Mavi gül. Çünkü nadirdir bu güzellik. Zor bulunur. Senin gibi. Aşkın bir kokusu olsaydı mutlaka bu olurdu. Onlarca alternatif arasından seçtim. Senin için. Yüz dilde seni seviyorum. Peki, Ali bu fotoğraflar?
Vardır bir nedeni.
O zaman ben okumaya devam ediyorum. Bugüne kadar hep bir şey eksikti hayatımda. Artık onun ne olduğunu biliyorum. Her şey böyle tatlı olacak işte. Her şey.
Beğendin mi?
Çok beğendim Ali.
Sadece görmek istediğini gördün. Şimdi arkasını oku.
Mavi gül. Senin gibi Bade. Güzel. Ama doğal değil. Zorlama. Sahte.
Ali,
Devam et.
parfümler. Kötü kokuları gizlesin diye icat edildi başta.
Sen yorulma, devamını ben getireyim. Derler ki bir gün başkasının kokusu burnuna gelir. Aynı kendi kokun gibi. Aşk aslında kendi kokunu başkasında bulmaktır. Başkalarının uydurduğu kokuyu değil. Sonra yazıyor ki, aynı böyle duruyorsun aramızda. Yapıştırılmış gibi. O kadar ait değilsin ki yanımıza. Niye? Diye bir düşün. Bunlar da niye diyorsan, bu anı hatırladıkça mutsuz olacaksın. Mutsuzluğa birebir. Hatırladıkça bol bol yersin.
Ali, ben...
Sen nesin biliyor musun bari? Yüz yılda yalancısın.
Ali yeter.
Merak etme, canlı yayın falan yok. Ben sen değilim. Sadece biraz canın yansın istedim. Hepsi bu. Bir daha sakın karşıma çıkma. Sakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.